En büyük yenilik.
Kurban olayım. Canım nasıl? Canım iyi.
Hayırlı olsun.
Allah kabul etsin canım.
Hep arkandayız.
Canımsın.
Gerçekten.
Ben de bak Allah rızası için söz veriyorum. Asla yalan konuşmayacağım.
Sana bir de ben de bir söz vereceğim şimdi.
Ve milleti satmayacağım, biliyor musunuz?
Sen başa gel, ben evleneceğim.
Söz. Canım kendinize iyi bakın. Canım merhabalar. Nasıl? Su, buyur canım. Kurban olurum sana. Oo canımsın. Canım. Ondan... Canım nasılsın? Merhaba canım. Canım nasılsın?
Geçen hafta bana çay sözü vardı saman pazarında.
Ben canım ben şunla şunla içiyorum. Çok iyi oldu canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet canım. Nasılsın canım? Nasılsın canım? İyi misin? Var mı bir isteğiniz?
Canınızın sağlığı.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ediyoruz.
Yenilik.
Yenilik, yenilik, yenilik. <laughs> Harikasın. Canımsın be.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Biz de milletin yanındayız.
Vicdanı olan sizin yanınızda.
Bakın işte canımsın ya. Sağ ol canım benim.
Oo, senin Allah'ına kurban olurum. Değişiklik şart.
Sağ ol canım.
Sana.
Canımsınız. Oy. Oy. Canım ya.
Televizyondakinden daha gençsiniz maşallah.
Genç miyiz? Canımsınız. Var.
Haydi buyurun abi, yenilik geldi, buyurun.
Vay.
Haydi buyurun, haydi buyurun.
<laughs> Görüyor musunuz? Canımsın. Canım kolay gelsin. Nasılsın? Sağ ol canım.
Daha genç görünüyorsun.
Daha mı canım ya? Çok merhaba canım. Nasılsınız? Canım nasılsınız? <laughs> Allah'a emanet olun. Merhaba canım, nasılsın? Canımsınız.
Arkadaşlar bak, gerçekten de bu memleketin yeniliğe ihtiyacı var. Yenilik isteniliyor. Tamam mı? Yenilik, yenilik.
Oy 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 süper süper süper.